Hoş geldiniz sevgili gençler. Din kültürü yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. En son hazırlanan yazılıları sürekli paylaşıyoruz sizlerle, biliyorsunuz. Bugün ikinci dönem ikinci yazılı sorularının hazırlanan son sınavını paylaşıyoruz. Bizi takip edin. Siz de notunuz 100 olsun. Adınızı soyadınızı yazmayı arkadaşlar kesinlikle unutmayın. Öğretmeniniz çünkü orada not kıracak. Evet, rehberlik servisi olarak biz de yanınızdayız. Birinci sorumuz, soru türümüz daha doğrusu doğru yanlış soru türleridir arkadaşlar. Hemen başlayalım. 1. Müslümanların kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru mu arkadaşlar? Elbette doğru. 2. Hazreti Muhammed 23 yıl süren peygamberlik hayatı boyunca insanlara Hristiyanlığı anlattı diyor. Hayır arkadaşlar, İslam'ı yani Müslümanlığı anlattı, Hristiyanlığı anlatmadı. Tabii ki biz buna yanlış yazıyoruz. 3. İslam dini dostça ve kardeşçe yaşamayı öğütler. Evet, bu doğru arkadaşlar. 4. Peygamberimiz 25 yaşında Hazreti Hatice ile evlenmiştir. 25 yaşında değil mi? Doğru arkadaşlar. 5. Peygamberimizin annesinin adı Fatıma'dır. Fatıma kızının adıdır. Annesinin adı Amine'dir biliyorsunuz. Yanlış arkadaşlar. 6. Fikirleri bizden farklı olan kişiler bizim düşmanımızdır. Kesinlikle yanlış. Fikirleri yanlış, farklı olan kişiler bizim düşmanımız değildir. Yanlış arkadaşlar. 7. Peygamberimiz amcasının yanında çobanlık ve ticaret yaparak büyümüştür. Evet, Ebu Talib'in yanında arkadaşlar ticaret yapmıştır. 6'ya doğru mu değişmişiz arkadaşlar? Bir saniye. 6. Fikirleri bizden farklı olan kişiler bizim düşmanımızdır. Hayır. Doğru demişiz arkadaşlar. Özür diliyorum ya. Yanlış olacak şu. Nasıl böyle bir hata yapmışız? Yanlış. Fikirleri bizden farklı olan düşmanımız olur mu arkadaşlar hiç? Değil dedik ama doğru yazmışız. Yanlış. Evet. 7 yapmışız. 8. Peygamberimiz 8 Haziran 632 Pazartesi günü Medine'de vefat etti. Evet, Mekke'de doğdu, Medine'de vefat etti arkadaşlar ve tarihte 8 Haziran 632'dir. 9. Peygamberimizin doğumunda Mekke halkı putlara tapıyordu. Evet arkadaşlar, putperestlik çok yaygındı. Hepsi değil, hepsi tapmıyordu ama çok yaygındı. Doğru. Doğruluk insanı kötülüğe ve cehenneme götürür. Olur mu arkadaşlar? Tam tersi, insanı cennete götürür doğruluk. Yanlış, cehenneme götürmez. Doğru yanlış sorularımız bitti. Sırada boşluk doldurma sorularımız varmış. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. 610 yılında ilk vahiy Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında geldi değil mi arkadaşlar? Evet. Bu rengimizi değiştirelim. Kırmızı olmasın. Hira mağarasında geldi.
Evet, Hira mağarasında geldi arkadaşlar. 2. Peygamberimiz Arafat tepesinde Müslümanlara yaptığı konuşmaya ne deniyor? Son konuşmasıdır arkadaşlar. Bu nedir? Veda hutbesi değil mi arkadaşlar? Veda hutbesi denir. 3. Müslümanların Mekke'den Medine'ye yaptığı göçlere evet hicret deniyor değil mi arkadaşlar? Hicret. Hicret denir. Kalemimizi biraz koyulaştıralım. Açık olmuş sanki. Evet. Dördüncü sorumuz, dinimiz giysilerimizin nasıl olmasını öğütler arkadaşlar? Giysileriniz yamalık olabilir, yırtık olabilir ama temiz olmalıdır değil mi? Beşinci soruya geldiğimiz zaman ise Peygamberimiz kaç yaşında peygamber olmuştur arkadaşlar? 25 yaşında evlenmiştir, 40 yaşında peygamber olmuştur. 6. Hazreti Muhammed dedesinin adı neydi arkadaşlar? Amcası Abdülmuttalip, Ebu Talip özür dilerim. Dedesi ise Abdülmuttalip'ti değil mi? Yazalım. Abdülmuttalip. Babasının adı da Abdullah'tır biliyorsunuz. 7. Peygamberimizin teselli olması için Allah tarafından göğe çıkarılmasına ne deniyor sevgili gençler? Miraç mı deniyordu? Biliyorsunuz siz bunu zaten. Miraç denir. 8. Peygamberimizin amcasının adı, deminden beri söylüyoruz zaten, Ebu Talip'ti değil mi? Aslında birden fazla amcası var ama kendisine bakan, kendisini büyüten amcasının adı Ebu Talip'tir sevgili gençler. 9. Mekkelilerle yapılan hangi anlaşmayla Kabe yılda sadece 3 gün ziyaret edilme hakkı elde edilmişti arkadaşlar? Bir anlaşma vardı. O anlaşmanın adı neydi? Hudeybiye değil mi? Evet. Hemen hatırladınız siz de. Hudeybiye anlaşmasıdır. Peygamberimiz İslam'ı anlatmak için ilk olarak hangi merkeze gitmiştir arkadaşlar? Taif değil mi? Taif'e gitmiştir ve ama Taifliler tarafından kötü karşılanmıştır, taşlanmıştır, kovulmuştur. Evet, boşluk doldurma sorularımız da bitti. Geçelim. Sırada test sorularımız var. Test sorularımızı hemen beraberce işaretleyelim arkadaşlar. Birinci sorumuz, bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ailede çocukların sorumlulukları arasında yer almaz diyor. Bakarım, yatağın odasını düzeltmek yer alır. İşte çalışıp, hayır, işte çalışmak çocuğun görevi değil. Okula gitmek evet. Anne babaya yardımcı olmak evet. Doğru cevap B. 2. Kur'an-ı Kerim'in tamamlanması yaklaşık olarak kaç yıl sürmüştür arkadaşlar? 610'dan 632'ye kadar.
Yaklaşık 23 yıl. Doğru cevap A seçeneği olacak. Üçüncü soru, özür diliyorum. İşe başlarken aşağıdakilerden hangisini söyleriz? Elhamdülillah, maşallah, Bismillahirrahmanirrahim, inşallah. Evet, besmele çekeriz arkadaşlar. Besmele hangisi bu seçeneklerin içinde? Tabii ki Bismillahirrahmanirrahim besmeledir. Doğru cevap C seçeneği olacak. Arkadaşlar aslında biraz büyütelim biz şu yazılar. Biraz küçük kalıyor sanırım. Şu şekilde biraz daha rahat görebilmeniz için. Evet, bir tık daha büyütelim. Öyle bir şansımız var iken kullanalım, değil mi? Evet, şimdi iyi oldu. Kalemimizi alalım tekrar. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde Efendimizin doğum yeri ve doğum tarihi doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed Mekke'de ne zaman doğmuştu arkadaşlar? 571 Mekke'dir doğumu. Nerede? Doğru cevap C seçeneği olacak. Hemen 5. soruya devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evliliğinden olan çocuğu değildir? 7 çocuğu vardır. 6 tanesi Hazreti Hatice'dendir. Bir tanesi Hazreti Marya'dandır arkadaşlar. Yani ya da Meryem'dendir. Hangisi Hazreti Hatice'den değil? Abdullah, İbrahim, Rukiye, Zeynep. Evet, hangisine eksi koyduk? İbrahim'e eksi koyduk değil mi arkadaşlar? Doğru cevap B seçeneği olacak. Geçelim. Bir sonraki sorumuz 6. sorumuza geldik. Şöyle, aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlardan değildir diyor arkadaşlar. Evet, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Hatice ve Hazreti Osman. Hangisi ilk Müslüman değildir sevgili gençler? Ebubekir, beraber hicret ettiği, çok güvendiği kişidir. İlk Müslümanlardan Hatice, Hazreti Hatice ilk Müslümandır. Kendisine ilk inanan kişidir. Hazreti Osman ise Hazreti Muhammed'e inanan ilk kişilerden biridir. Ama Hazreti Ömer 6 yıl sonra Müslüman olmuştur arkadaşlar. Yani ilk Müslüman değildir. Şöyle 6 yıl sonra Müslüman olan bir kişidir Hazreti Ömer. Doğru cevap B seçeneği. Geçelim 7. sorumuza sevgili gençler. Aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Bakalım yanlış olanı bulalım. Sınıfları temiz tutmalıyız. Bu doğru. Çevremizi temiz olmasına bir önemi yoktur diyor. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. O halde hangisi yanlıştır? B seçeneği yanlış. Okulda duvarları temiz tutup araç gereçleri dikkatli kullanmalıyız. Doğru. Okul girişlerinde ayaklarımızı temizlemeliyiz. Doğru. Geçelim 8. sorumuza. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilk vahiy aldığında bunu ilk kime söylemişti arkadaşlar? Evet, kendisine ilk inanan kişi kimdi? Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer. Tabii ki eşi kendisine ilk inanan kişi ve ilk Hazreti Muhammed'den sonra Müslüman olan ilk kişi kimdir? Hazreti Hatice'dir. Doğru cevap 8A olacak. Geçelim 9. sorumuza. Peygamberimizle ilgili verilen bilgilerden yanlıştır. Hangisi yanlış arkadaşlar? Yanlış olanı bulmamız isteniyor. Mekke'de dünyaya geldi. Doğru mu bu? Evet, Mekke'de dünyaya geldi. Medine'de vefat etmiştir. Peygamberimiz 6 yaşındayken babası ölmüştür. Hayır arkadaşlar. Hazreti Muhammed doğmadan babası ölmüştür. Bu yanlış bir bilgi. 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlendi. Evet. Son peygamberdir. Evet. Doğru cevap B seçeneği. Doğmadan babası ölmüştür Hazreti Muhammed'in. 10. Peygamberimize söylenen Muhammed Ül Emin ne anlama gelmektedir? Sabırlı, cesur, kararlı, güvenilir. Hangisi arkadaşlar? Muhammed Ül Emin. Tabii ki güvenilir anlama gelir arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. 11. soruya geçelim hemen. Aşağıdaki eşleştirmelerden bir hata yapılmıştır. Hatalı olanı bulmamız isteniyor arkadaşlar. Ebu Talip amcası mıdır? Evet, doğru. Abdülmutalip peygamberimizin dedesidir, doğru. Abdullah babasıdır, doğru. Halime annesidir diyor. Hayır arkadaşlar. Süt annesidir. Annesinin adı Halime değil, nedir? Amine'dir değil mi? O halde yanlış olan eşleştirme D seçeneği olacak. Halime Hazreti Muhammed'in süt annesidir. Annesi ise Amine'dir arkadaşlar. Bunu da böyle yaptıktan sonra geçelim 12. sorumuz. Hazreti Muhammed'e vahiy meleği tarafından söylenen ilk söz, yani ilk emir, yani ilk vahiy nedir arkadaşlar? Oku, yaz, itaat et, düşün. Evet, ilk emir, ilk vahiy, ilk söz. Elbette ki Yüce Rabbin adıyla oku olacak. Doğru cevap A seçeneği. 13. sorumuza ülkemizde Hazreti Muhammed'in doğduğu gece ne olarak kutlanır? Evet, ne kandili olarak kutlanır arkadaşlar? Regaib kandili mi, Kadir Gecesi mi, Berat kandili mi, Mevlid kandili mi? Hazreti Muhammed'in doğduğu gece olarak kabul edilen kandil Mevlid kandilidir değil mi? Doğru cevap D seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, geçelim yan taraftaki sorularla devam edelim. Yan tarafta hangi sorularımız var bakalım. 14. soru. Hazreti Muhammed'e vahiy getiren melek hangisidir? Evet, melek Hazreti Muhammed ile Allah arasında elçi olarak vahiyleri getiren Cebrail mi?
L harfini unutmuşuz şurada. Mikail mi, İsrafil mi, Azrail mi arkadaşlar? Hangi melek vahiy getirdi? Tabii ki Cebrail aleyhisselam değil mi arkadaşlar? A seçeneği. 15. Peygamber Efendimizin anne ve babasının adı nedir? Annesi Amine, babası Abdullah'tır bakalım. Halime hayır. Amine, Abdullah. Evet, doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Annesi Amine, babası ise Abdullah'tır. 16. soruya hızlıca geçelim. Video fazla uzadığı zaman kızıyorsunuz arkadaşlar. 16. Peygamber Efendimiz hangi kabileye mensuptur? Kureyş, Huzeyme, Safvan, Kinane. Evet. Hangi kabile? O dönemde egemen olan, güçlü olan ve düzgün olan kabile arkadaşlar Kureyş kabilesidir. Hazreti Muhammed de Kureyş kabilesine üye olan bir kişidir. Geçelim 17. sorumuza. Peygamber Efendimiz hangi şehirde vefat etmiştir? Mekke, Halep, Şam, Medine. Mekke'de doğdu, Medine'de vefat etti. Bunları unutmayın arkadaşlar. Mekke'de doğdu, Medine'de vefat etti. Doğru cevap D seçeneği. 18. soru, Peygamberimizi örnek aldığımız hangi davranışı yapmamız doğru olmaz? Bakalım arkadaşlar hangisini yapmak doğru değil? Konuşanları saygıyla dinler, kimsenin sözünü kesmeyiz. Evet, Hazreti Muhammed de bunu yapardı. Çalışmayı severiz, kesinlikle çok çalışkan bir kişilikti, severdi. Temizliğe önem veririz. Evet, Hazreti Muhammed'i örnek almamız gerekiyorsa doğru. Kötülüğe karşı ne de kötülükle karşılık veririz. Hayır arkadaşlar, kötülüğe karşı kötülükle karşılık vermez, iyilikle karşılık verir. Bu kesinlikle yanlış bir seçenek. Doğru cevap D seçeneği. 19. soru, Peygamberimiz için hangisi söylenemez? Hemen bakalım arkadaşlar, hangisini söylersek yanlış olur. İnsanlara merhamet ederdi, doğru. Kimsenin hakkını yemezdi, doğru. Sadece kendisini düşünürdü, yanlış. Herkese adaletli davranırdı, doğru. Doğru cevap C. Sadece kendisini değil, herkese eşit davranır, herkesi düşünürdü. Hemen geçelim. 21. sorumuz, hangi ibadet zorunlu olarak Ramazan ayında yerine getirilir? Evet, Ramazan ayında yerine getirdiğimiz ibadet hangisidir arkadaşlar? Hac, zekat, oruç, kurban. Ramazan ayı ne ayıdır arkadaşlar? Oruç ayıdır. Doğru cevap C seçeneği olacak 20. sorumuzda. Hemen 21. sorumuza geçelim. Kulun işlediği günahtan pişmanlık duyması ve Allah tarafından af edilmesi şeklinde tanımlanabilecek kavram hangisidir arkadaşlar? İnsanlar suç işlediği, günah işlediği zaman ne eder?
Tövbe ederler değil mi? O halde doğru cevap ne olacak? Tevbe doğru cevap B seçeneği olacak. 22. soru ve son sorumuzmuş arkadaşlar. Son soruyu cevaplamadan sizden bir ricamız var. Lütfen bize yardımcı olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorumlarınızı ve isteklerinizi yorum kısmında bekliyoruz. 22. soru. Peygamberimizin kabri yani mezarı aşağıdaki şehirlerin hangisindedir diyor arkadaşlar. Mekke'de mi, Medine'de mi, Taif'te mi, Cidde'de mi? Mekke'de doğdu, büyüdü, hicret etti, Medine'ye geldi ve Medine'de öldü. Ve Medine'de öldüğü için de kabri nerededir? Medine'dedir. Doğru cevap B seçeneği olacak. Evet sevgili gençler, sınavımız burada bitti. Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın, başarılar diliyoruz. Abone olmayı unutmayın ve bizimle kalın sevgili gençler.